Arkadaşlar merhaba. Bugün misafirlerimiz var. Kanlıca avına geldik. Kanlıca nereden çıktı ya? Kuzugöbeği avına geldik. Bakın. İlk ve güzel kuzularımızı da bulduk bu arada. Bir tanesi burada maşallah var. Bayağı bir büyümüş.
He?
Şurada. Şöyle bakın. Bir kuzumuz da burada. Siz de kadraja dahil edeyim mi?
Evet. Şeye var koyacağım.
Yani YouTube'da bir hatıra kalır. Evet. Mustafa Kemal hocam ve Burak hocamla birlikte.
Kamunun elemanları bir de ben de göstereyim.
<laughs> Buyurun arkadaşlar. Şöyle. Bakın ilk kuzularımızla karşılaştık bugün.